Muhammed Suresinde yirmi yedinci ve yirmi sekizinci ayeti celilelerde bakınız Rabbimiz Hak Teala ne buyuruyor? Melekler onların yüzlerine ve arkalarına vura vura canlarını aldıkları vakit halleri ne olacak? Bunun sebebi de şüphe yok ki onlar Allah'ın gazabını celbeden şeye tabi oldular ve onun razı olduğu şeyi kerih gördüler. Artık onların amellerini mahvediverdi. Mevzumuza dönecek olursak, görevli melekler onu alıp cehennemin en alt tabakasına götürürler. Kur'an'da hiç şüphesiz münafıkların yeri cehennemin en alt katıdır. Onlara yardım edecek hiçbirini bulamazsınız. Nisa ayet yüz kırk beş. Bakınız Müslümanlar, size bu adamın yani Mustafa Kemal'ın iki yüzlülüğü ile bir olay anlatacağım. Mustafa Kemal'ın icraatlarına bir tepki. Kadı Raif Efendi muhtırası. Erzurum mebusu, eski kongre reisi, hamiyetli büyük alim, vatan evladı Kadı Raif Efendi. Ankara'daki gelişmelerin nereye götüreceğini sezmiş ve Ankara'dan ayrılarak memleketi Erzurum'a çekilmişti. Bir muhtırayla Ankara hükümetini Mustafa Kemal'in kötü niyetlerine karşı uyarmış ve Erzurum'da bir İslami parti kuracağını ilan etmişti. Kadı Raif, saltanatın cumhuriyete dönüştürüleceğini, hilafeti ilga edeceklerini söylüyordu. Erzurum Kongresi reisi olan bu zat, sineyi millete çekilip İslami bir partinin temelini atmıştı. Bölgede hummalı bir çalışma sürdürmekteydi. Ağır taşlardan olup mahiyetinde ordu olan Kazım Karabekir Paşa'yı karargahında ziyaret etmiş ve önlem alması gerektiği noktasında uyarmıştı. Bunun üzerine Karabekir Paşa telgraf dairesine gitmiş ve on bir Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir tarihli cevabı on bir Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir şifre nolu telgrafla meseleyi Ankara'dan sormuştur. Raif Efendi'nin bir İslami Parti bildirgesini okuyan ve akabinde bu telgraf Mustafa Kemal'ın bir hayli moralini bozmuştu. Ama zemin ve zamana uygun olarak siyaset gereği aldatmaca ama net bir cevap vermiştir. Şark Cephesi Kumandanı Karabekir Paşa'ya yedinci ayın on biri bin dokuz yüz yirmi bir nolu şifreli telgrafa cevap telgrafında Erzurumlu büyük alim Kadı Raif Efendi tarafından yöneltilen bir. Saltanatı kaldıracak mısın? iki. Cumhuriyeti kuracak mısın? üç. Hilafeti ilga edecek misin? Sorularına Mustafa Kemal Karabekir Paşa'ya cevap telgrafında çok net hayır diyerek Kadı Raif Efendi'nin saltanatın cumhuriyete inkılap olacağını dönüşeceğini düşünmesi ve de hilafet ılgası gibi bir fikre kapılması tamamen bir fikri mahsuza vehimden ibarettir. Hilafet ve saltanatın kaldırılması gibi bir sorun yoktur. Türkiye'nin başında ebediyen bir İslam halifesi olacak ve başımızda da daima bir hükümdar sultan bulunacaktır demiştir. Kim? Mustafa Kemal. İşte aziz ve muhterem Müslümanlar, bu adamın iki yüzlülüğünü, münafıklığını da buradan, bu telgraftan da ne yapmış oluyoruz? Anlamış oluyoruz. Bu cevabı verdikten sonra, bu cevabı inan Kazım Karabekir Paşa'yı bile iknaya yetmişti. Mustafa Kemal'ın Cumhuriyet kurma fikrine sahip olmadığının altını çizmekle Kazım Karabekir ve Raif Efendi'yi kandırmıştı. Evet gençler, görüyorsunuz ki adamdaki münafıklığı. Bakınız, bu Deccal daha yirmi altı yaşında genç bir subay iken bin dokuz yüz yedi yılında meşhur Bulgar Türkoğlu Maaluf'a söyledikleri İngiliz ajanlığının ve devrimleri çok önceleri planladıklarının ispatıdır. bin dokuz yüz yedi yılında Mustafa Kemal Manolov'la röportajında şunları söylemiştir. Bir gün gelecek. Ben hayal sandığınız bütün bu devrimleri başaracağım. Konuşmada saltanatın, hilafetin kaldırılacağının yanında giyim kuşamla ilgili devrimlerden harf devrimine kadar hepsi bahsedilmiştir. Mensup olduğum ulus da bana inanacaktır. Dikkat ediniz, bakınız ne diyorum. Mensup olduğum ulus da bana inanacaktır. Evvela kendisini Müslüman gösterdi, sonradan da münafıklığı ve kafirliği ne oldu ortaya çıktı. Devam ediyor Mustafa Kemal. Düşündüklerimin hiçbiri demagoji değildir. Saltanat yıkılmalıdır. Halifelik ilga edilmelidir. Din ve devlet birbirinden ayrılmalı. Laikliği getirmeliyizdir. Doğu uygarlığından benliğimizi sıyırarak Batı uygarlığına aktarılmalıyız. Kadın ve erkek arasında her türlü şekli ve hukuki farklar silinip yeni bir toplum kurmalıyız. Batı uygarlığına girmemize engel olan yasağı atarak Latin kökünden bir alfabe seçmeli, kılık kıyafetimize değin her şeyimizde Batılılara uymalıyız. İnanınız ki bütün bunlar bir gün olacak ve hepsi de gerçekleşecektir.
Kaynak Sami N. Özer'in Bilinmeyen Atatürk, sayfa otuz iki ile otuz üç. Evet aziz kardeşlerim, biz dönelim tekrar Mustafa Kemal'ın ahiret sahnesine. Görevli cehennem melekleri onu alıp cehennemin en alt tabakasına götürürler. Ve götürürlerken de balyozlarla döverler. Uzaktan küçük bir topluluk yanlarına yeni birisinin getirildiğini görünce cehennem bekçilerine yalvarmaya başlarlar. Kur'an-ı Kerim'de ateştekiler cehennemin bekçilerine derler ki, Rabbinize dua edin de bizden bir gün dahi olsa azabı hafifletsin. Mümin Suresi ayet kırk dokuz. Cehennemdekilerin bu isteğine cevap gelir ve onlara derler ki, size peygamberleriniz apaçık deliller getirmemişler miydi? Onlar, yani cehennemlikler, evet getirmişlerdi derler. Bunun üzerine bekçiler derler ki, o halde şimdi siz dua edin, ancak kafirlerin duası boşunadır. Mümin ayet elli. Başka bir ayeti kerimede şöyle buyurulmaktadır. Cehennemdekiler kurtuluştan ümit kesince cehennem bekçisine şöyle seslenirler. Ey Malik! Rabbin bize yok olmamız için hükmetsin. Zuhruf suresi ayet yetmiş yedi. Cehennemlikler altı defa yalvarırlar. Rahatlama için bir çare isterler. Her defasında onlara bir cevap gelir. Bu azaptan daha dehşetli bir azaba uğratılacaksınız şeklinde olur. Ve cehennem görevlisi melekler Kemal'ı bekçilere teslim ederek tekrar görev yerlerine dönerler. Ümitlerini kesen azgın kalabalık Mustafa Kemal hakkında düşünmeye başlarlar. Zira yüzyıllar geçmiş ve bu cehennemin son tabakasına kimseler gelmemiş. Bu gelenin en azından kendileri gibi azılı birisi olduğuna kanaat getirmişler. Nihayet Mustafa Kemal kendilerine doğru yaklaştığında dayanamayıp sormuşlar. Arkadaş, sen kimsin? Bizim yanımıza kolay kolay kimse getirmezlerdi. Sen ne yaptın da seni bizim yanımıza bu korkunç tabakaya getirdiler? Mustafa Kemal iniltiler, feryatlar içinde asıl siz kimsiniz diye onlara sorar. Ebu Cehil söz alarak ben Muhammed'le hayatım boyunca mücadele ettim. Ona inananlara işkence ve zulüm ettim. Evlerini yağmaladım ve yurtlarından sürgün ettim der. Ve sözü Ebu Leheb'e bırakır. Ebu Leheb, Ben Muhammed'in öz amcasıyım. İslam'ın en büyük düşmanı ben idim. Daha ilk günden itibaren Muhammed'e karşı çıktım. Karım da Muhammed'in geçeceği yollara her fırsatta diken koyardı. Benim ve karım hakkımda Tebbet suresi inmiştir. Bedir Savaşı'nda Müslümanların zafer kazandığını öğrenince kahrımdan öldüm der ve sözü Nemrud'a bırakır. Nemrut, ben Allah'ın dostu İbrahim peygamberle mücadele verdim. Onun Allah'ını öldürmek için yüksek yüksek kuleler yaptım. Fakat öldüremedim. Sonunda İbrahim'i büyük bir alanda bir ateşe atarak yakmak istedim. Fakat İbrahim'in Rabbi dostunu korudu ve benim elimden onu kurtardı. Şanı yüce olan Allah sineklerin en zayıfına emretti. Öyle ki bir gözü kör, bir ayağı topaldı. Hayatımı mahvetti diyerek sözü Firavun'a bırakır. Firavun sözü alır. Ben benim sihirbazlarımın bana verdikleri bir habere göre bir çocuk benim tacımı tahtımı yıkacak diye binlerce çocukları öldürdüm. Musa ben Allah'ın peygamberiyim dediğinde ise onu tüm ordumla takip ettim.